CarrefourSA'dan Özgür Şef'le on liraya aile boyu lezzet.
Meksika usulü tavuk yapacağız. CarrefourSA'dan aldığım malzemelerim mayonez, sarımsak, kurutulmuş kırmızı biber yani Arnavut biberi, iki çeşit biber, biraz da yeşilliğe ihtiyacımız var. Tabii ki tortillamız da yanımızda. Tavuğumuzu alıyoruz. Önce yağlayıp tuzluyoruz. Döküm tavamız ocağımızda ısınıyor. Tavuğumuzu pişiriyoruz. Biberlerimiz hemen yanında pişsin diye jülyen doğruyoruz. Diğer tarafta sosumuzu yapmaya başlıyoruz. Sosumuz için üç diş sarımsağı eziyorum. Mayonezin içerisine ilave ediyoruz. Arnavut biberini iki ya da üç tane Arnavut biberini yine ince ince eziyoruz. Arnavut biberimizi ezdikten sonra mayonezin içerisine ilave ediyoruz. Bu arada ben tavuklarımı, tavuğumu bir ters düz edeyim. Sosumuzu bir karıştıralım. Sarımsaklı acılı mayonezimiz hazır. Şimdi biberlerimizi ve tavuğumuzun son noktasını koymak için tereyağı sosumuzu yapalım. Bir tencerenin içerisine bir kaşık kadar tereyağımızı koyduk. Sıcak su ekleyeceğiz ve tereyağımız eriyecek. Tereyağımız erirken biz tavuğumuz artık pişti. Bunu jülyen parçalar halinde doğruyoruz. Tekrar tavanın içerisine atıyoruz. Tereyağımız eridi, tavuklar pişti, biberler pişti. Artık son noktayı vereceğiz. Servis tabağımız hazır, tortillamız hazır. Tereyağımızı ızgara tavamızın içerisine döküyoruz. Üzerine tortillamızı kapatıyoruz. Her taraf tereyağı kokacak, biraz da duman olacak. Bütün lezzeti, tereyağının bütün lezzetini biberler ve tavuk emiyor şu anda. Tamam, tortillamız hazır. Üzerine acılı mayonezimizden bir kaşık sürüyoruz.
Tavuklarımızı ve biberlerimizi içerisine koyuyoruz. Biberlerimizi de koyduktan sonra biraz kenarına yeşillik. İşte bu kadar. Meksika usulü tavuğumuz hazır. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.